Dostlarım nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomuzda su gibi terleyeceksiniz. Üzerinizden böyle su akar gibi, çeşme gibi ter gelecek. Ve bu egzersizleri mutlaka bir ay boyunca tekrarlayın. Bir ayın sonunda ne kadar fazla kilo verdiğinizi veya vücudunuzdaki yağları ne kadar yaktığınızı fark edersiniz. O zaman egzersizlere geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup daha aktif olduğum Instagram ve TikTok sayfalarımdan takip edebilirsiniz. Elimde bulunan bu egzersiz programını şöyle yana yazıyorum. Bugün bunları uygulayacağız. Sayacınızı kurun ve benle beraber başlayın. O zaman başlıyoruz. İlk olarak yerinizde koşu. Şöyle sayacı aktifleştirdik 30 saniye. 30 saniye boyunca şöyle orta tempoda ne kadar çok yorulsanız da asla bırakmayın. Unutmayın ki gelişim için bir şeyleri feda etmeniz gerek. 30 saniye doldu. Vakit kaybetmeden jumping jack. Diğer 30 saniye şöyle dağ tırmanışı. Sınırlarınızı her zaman zorlayın. Ve unutmayın ki bu 3 egzersizi ard arda süper set şeklinde uygulayın. 3, 2, 1, 0. Şimdi bir 15 saniye dinlenin. Derin bir nefes alın. Vücudunuz yavaştan ter atmaya başlayacaktır. 15 saniyemiz doldu. Tekrardan aynı şekil. Başlıyoruz. Orta tempoda 30 saniye doldu. Jumping jack. Asla bırakmayın. Diğer 30 saniye dağ tırmanışının yerine flutter kick şöyle. Vücudunuz fazlasıyla terleyecektir. Asla bırakmayın. Şimdi bir 10 saniye daha, 10-15 saniye güzel bir nefes kontrolü yapın. Vücut terliyor şu an. Bunu bir ay boyunca tekrarlarsanız fazlasıyla kilo verdiğinizi fark edersiniz. Veya yağ yakmak istiyorsanız yağ yakmak için de çok güzel bir program. Evet. Şimdi ikişer set şeklinde uygulayacağız. Bisiklet mekik. 30 defa. Şöyle. Ense, kafa yukarıda, dizler yukarıda. Şöyle. 30 sağ, 30 sol. Şu an karın kaslarınız fazlasıyla yanacaktır. Bir 10-15 saniye bekleyin. Derin bir nefes alın. Son set bisiklet mekiki tekrar uygulayacağız. Başlıyoruz. 30 sağ, 30 sol, 60 defa.
Karın kaslarınız çok fazla yanacaktır. Yani başlangıçta kalkamayabilirsiniz. Bir 10 saniye şu pozisyonda bekleyin. Nefesinizi toparlayın. Uzun zamandır kardiyo yapmadığım için çok hızlı yoruluyorum. Ve son egzersizimiz, kapanışı plankle yapacağız. Dayanabildiğiniz kadar dayanın ve bir süre tutun. Hemen sonraki gün bu sürenin de üstüne çıkmaya çalışın. Bugün bir dakika duruyorsanız yarın bir dakikanın üstüne çıkmak için çabalayın. Nefesinizi kontrol edin. 1, 2, 3. Sayacı başlatın. Şu şekil. Kalça hafif yukarıda. Böyle kafanızı bırakmayın veya kalçanızı aşağı indirmeyin. Olabildiğince odaklanın. Ve karnınızı sıkın. Vücudunuz titremeye başlayacaktır. Gayet normaldir. Bir dakika bekledik. Şu an karın kasları pert olmuş durumda ve vücut çok kendine geldi diye düşünüyorum. Sizler için de yani ben bayağı açıldım. Unutmayın, gösterdiğim bu egzersizleri günlük olarak her akşam uygulayın. Yani haftada bir gün dinlenme gününüz olsun. Diğer türlü full uygulayın. Ne kadar faydası olduğunu fazlasıyla fark edeceksiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olup daha da aktif olduğum Instagram ve TikTok hesaplarımda beni takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler, bol sporlu günler.